Merhabalar arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki YouTube videomun konusu erkek tipi saç dökülmesi, erkek kellik yani androgenetik alopesi. Bu içerikte PubMed'den ve yüksek impact faktörlü bilimsel dergilerden en güncel araştırmaları referans alarak androgenetik alopesin tedavisinde kullandığımız ilaç tedavileri, P R P, mezoterapi, eksozom yöntemi, kozmetik destekler ve bitkisel takviyeler gibi birçok tedavi yöntemini detaylı ve ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Erkek tip saç dökülmesi diyoruz ancak androgenetik alopesi hem erkeklerde hem de kadınlarda en sık görülen saç dökülmesi tipidir. Erkeklerde genellikle alın çizgisinin gerilemesi ve tepe bölgesinde seyrelme şeklinde görülürken kadınlarda alın çizgisinin yeri korunur, saçlı deride yaygın bir incelme olur. Androgenetik alopesi beş alfa redüktaz ve dihidrotestosteron tarafından tetiklenir. Bu süreçte zamanla saç kökleri küçülmeye başlar ve eskisi kadar kalın ve güçlü saçlar üretemez hale gelir. Ayrıca saçın büyüme dönemi, bu dönem ayrıca saçın uzama dönemi, biz bunu anagen fazla diyoruz. Bu faz kısalır. Bu durum saç incelmesine, zayıflamasına ve en nihayetinde dökülmesine neden olur. Aga erkeklerde ön saçlı deride bitemporal bölgede, yani alnın iki yanındaki bölgede saçların incelmesiyle başlıyor ve gittikçe tepe bölgesine doğru yayılıyor. Erkeklerde saç çizgisi de geriliyor. Kadınlarda ise saç çizgisi aynı şekilde kalıyor. Ancak ön saç çizgisiyle tepe bölgesi arasındaki bu bölgede yaygın bir saç incelmesi oluyor. Bu durumda saçların seyrekleşmesi nedeniyle saç derisinin daha görünür hale gelmesine yol açıyor. Bu tabi görsellik açısından ciddi bir kozmetik sorun oluşturuyor. Çeşitli tedavi seçenekleri var. Gelin hep birlikte inceleyelim. Öncelikli olarak ilaç tedavilerinden bahsedeceğim. Topikal minoksidil tedavisi. Aga'nın tedavisinde F D A onaylı üç yöntemden biridir. Sabah ve akşam olmak üzere dökülen bölgelere süresiz yani devamlı kullanılmasını öneriyoruz. Topikal minoksidil saç uzamasını da hızlandırıyor. Yan etki olarak başlangıçta böyle paradoksal bir saç dökülmesi olabiliyor ilk iki ay içinde. Bu durum oldukça normal. Lütfen saçlarımı döküyor diye bu ilacı erkenden bırakmayın.
Çünkü elimizdeki en önemli topikal yani sürerek uyguladığımız ilaçlardan biri. Başlarda böyle hafif alerji, tahriş, kaşıntı gibi reaksiyonlar yapabilir. Uygularken yüzünüze getirmemeye özen gösterin. Çünkü yüzünüze getirdiğiniz zaman yüzde kıllanma artışına neden olabilir. Bu arada arkadaşlar yan etkilerden bahsediyorum ama bu yan etkilerin görülme yüzdesi çok çok düşük ve hiçbiri de önemli değil. Topikal minoksidil kullanmak aganın tedavisinde çok çok önemli. İki formu var. Solüsyon ve köpük formu. Köpük formunun içinde kurutucu propilen glikol olmadığı için tahriş, alerji, kuruluk gibi yan etkiler neredeyse hiç görülmez. Ayrıca köpük formu uyguladıktan sonra yapış yapış durmaz, daha hızlı emilir. İlk etkisi dört sekiz ayda başlıyor. O yüzden çok sabırlı olmak lazım. Saçların yeniden çıkışı ise ortalama on iki on sekiz ayı buluyor. Arkadaşlar ilacın yararlı etkilerinin devamı için ilacı bırakmamanız gerekiyor. Ortalama bıraktıktan üç altı ay sonra saç dökülmeniz eskisi gibi tekrar başlayabiliyor. Burada ben hastalarıma şu şekilde tarifliyorum. Bu hastalığı bir şeker hastalığı, tansiyon hastalığı gibi düşünün. Nasıl şeker hastaları, tansiyon hastaları ilaçlarını düzenli kullanmadıkları zaman tansiyonları yükselebilir, şekerleri yükselebilir. Bu durumda da benzerdir. Bu hastalığın da tedavisi devamlılık gerektirir. Bir de topikal finasterid tedavisi var. Topikal finasterid günde bir kez kullanılıyor. Etkili bir tedavi yöntemi ancak topikal finasterid içeren standartize bir preparat yok. Ben bunu hastalarıma klinikte özel bir karışım şeklinde eczanede reçeteyle hazırlatıyorum. Topikal finasteridin oral yani ağızdan alınan formu kadar etkili olduğu düşünülüyor. Gelelim oral finasterid tedavisine. Bu sorundan müzdarip olan birçok kişi duymuştur bu ilacı. F D A onaylı tedavi yöntemlerinden biri. Ancak bu kesinlikle kadınlarda kullanılmıyor. Ağızdan alınan tedaviler androgenetik alopesinin tedavisinde en etkili tedavi seçenekleridir. Ancak bunların sürülerek uygulananlara yani topikal formlarına göre yan etki riskleri de yüksektir. Bu yan etkiler arkadaşlar herkeste ortaya çıkmıyor. Yan etkilerin ortaya çıkma olasılığı da oldukça düşük. Öncelikle bunu vurgulamak istiyorum. Yan etkilerin ortaya çıkabilmesi için ilacın en az yedi ay kullanılmış olması gerekiyor. Yani bu ilacı kullandım, bu yan etkileri yaşayacağım diye bir kaydı yok. Üstüne basa basa vurgulamak istiyorum. Yan etkiler ortalama yüzde iki ila yedi arasında görünüyor.
Nelerdir bunlar? Tansiyon düşüklüğü, baş ağrısı, libido kaybı, sertleşme ve boşalma problemleri. Ve bu yan etkiler ilaç bırakıldıktan sonra genellikle tersine dönüyor. Yani kendiliğinden geçiyor. Bunu da bir tansiyon ilacı gibi devamlı kullanmak gerekiyor. Çünkü ilacı kullanmayı bıraktıktan sonra hastalığınız tekrar aktif olur ve saç dökülmeniz devam eder. Oral dudasterid tedavisinden bahsedeceğim. Bu da finasteridin yeni bir versiyonu. F D A onayı yok. Finasteridden daha etkili olduğu düşünülüyor. Ancak yan etki potansiyelinin daha yüksek olduğu gösterilmiş. O yüzden çok fazla reçete edilmiyor. Mezoterapi şeklinde de kullanabiliyoruz. O şekilde yan etki riski yok ve yine oldukça etkili. Bir başka tedavi oral minoksidil tedavisi. Aganın tedavisinde oldukça etkili, hem erkeklerde hem kadınlarda kullanılabiliyor. Bizim kullandığımız dozlarda, çünkü biz oldukça düşük doz kullanıyoruz, yan etki pek fazla görülmüyor ama olası yan etkileri ödem, kilo artışı, yüzde ve vücutta kıllanma artışı, bazen de böyle kalp hızının artması gibi yan etkiler yapabiliyor. Bizim kullandığımız dozajlarda bu yan etkiler neredeyse hiç görülmüyor. Ama yine de tüm ağızdan alınan ilaçların yan etki riski potansiyeli nedeniyle mutlaka doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor. Spironolakton bir diğer ilacımız. Bunu kadınlardaki androgenetik alopesinin tedavisinde kullanıyoruz. Etkili bir ilaç ama yine yan etki riski potansiyeli var. Tansiyon düşüklüğü, elektrolit dengesizliği gibi. O yüzden mutlaka bu tarz ilaçların bilinçsiz bir şekilde kullanılmaması ve doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor. Gelelim güvenli ve yan etki riski düşük olan bir tedavi yöntemine, Low Level Laser Therapy. Aslında bu bizim saç dökülmesini tedavi etmek için kullandığımız düşük güçlü kırmızı ışık. F D A tarafından onaylı cihazlar var. Capillus, Laser Cut, Hair Max, Laser Comb, Laser Band gibi. Hem kadın hem erkeklerde etkisi var, faydası var ama tek başına kullanılması oldukça yetersiz. Yan etki potansiyeli de bunun yok diyebiliriz. Tek başına bunun kullanılması faydasız. O yüzden topikal minoksidille, destekleyici bir şeyle kullanmak gerekiyor. Ayrıca düzenli ve devamlı kullanmak gerekiyor. Haftada bir olacak şekilde. Biraz önce de demiştim, yan etkisi pek var denemez. Çok nadir olarak akne, kuruluk, kaşıntı, hafif yanma hissi gibi önemsiz yan etkilere neden olabiliyor. Bir diğer tedavi metodumuz L E D ışık terapi. Hem erkeklerde hem kadınlarda aganın tedavisinde kullanılabiliyor. Faydaları var ancak Tek başına son derece yetersiz. Günde en az on dakika kullanmak gerekiyor. P R P mezoterapi tedavileri. Bence bunlar sizin en çok ilginizi çekecek olanlar. Şöyle ki ben klinikte olası yan etkilerden dolayı bu yan etki riskleri çok çok düşük bile olsa oral tedavi vermeyi mecbur kalmadıkça tercih etmiyorum. Ama sınırlı sayımdaki hastamda tabii ki de oral tedavi ekliyorum. O yüzden mutlaka her tedavime P R P mezoterapi yöntemini ekliyorum. Bu her iki yöntem de hem saç tellerinin sayısını hem de kalınlığını arttırıyor. Androgenetik alopesinin tedavisinde ben hep kombinasyon tedavisi uyguluyorum. Çünkü en etkili yöntem o. Bu tedavinin içinde de mutlaka P R P veya mezoterapi yöntemi var. Ortalama altı sekiz seans olacak şekilde iki üç hafta aralıklarla seanslarımızı planlıyoruz. Sonrasında da idame tedavisi olarak hastama ayda bir olacak şekilde devam etmesini öneriyorum. Bu tedavinin en güzel yanı hem bu tedaviler P R P mezoterapi uygulamaları oldukça etkili hem de yan etki riski yok. Diğer bir tedavi yöntemimiz son dönemlerde tüm dünyada çok trend olan eksozom tedavisi. Saç dökülmesinin tedavisinde umut vaat eden yenilikçi bir yöntem. Klinikte de ben pek çok hastamı uyguluyorum. Sonuçları oldukça başarılı ve güvenli. İki tip eksozom var. Bir, hastanın kendi kanından hazırlanan eksozom. Bu şekilde olan eksozomu iki aylık aralıklarla üç seans olacak şekilde uyguluyorum. Bir diğeri ise hazır preparat şeklinde gelen göbek kordonundan elde edilen eksozom. Onu da bir hafta on günlük aralıklarla dört seans şeklinde uyguluyorum. Yine bu da P R P mezoterapi gibi iğneli enjeksiyon yöntemiyle uygulanıyor. Ben P R P'yi de mezoterapiyi de eksozomu da uygularken M P Gun tabancası kullanıyorum. Çünkü saç deri biraz hassas bölge, fazla acıya sebebiyet veriyor. M P Gun yani mezoterapi tabancası sayesinde işlemi son derece konforlu bir şekilde ve acısız bir şekilde gerçekleştiriyorum. Bu sorundan müzdarip olan birçok kişinin evde uyguladığını düşünüyorum derma rollerları. Ama kliniklerde uygulanan dermapen tedavisinden de bahsedeceğim. sıfır altı milim derinlikteki dermapen, P R P, mezoterapi, eksozom veya topikal minoksidil ile kullanıldığı zaman sonuçları başarılı. Ancak tek başına kullanılmasının pek bir faydası yok. Minimal faydaları var. Yani yetersiz diyebiliriz. P R P, mezoterapi, eksozomla yapıldığı zaman sonuçları güzel oluyor. Birazcık da supplement takviyelerine değinmek istiyorum. Bitkisel aktif içerikler, vitaminler, mineraller, amino asitleri içeren oral takviyelerdir. Bazı bitkisel takviyeler saç dökülmesine neden olan dihidrotestosteronu baskılayarak androgenetik alopesinin tedavisinde etkili. Peki nelerdir bunlar? Saw palmetto, körkümin, at kuyruğu ekstresi, keten tohumu ekstratı. Bunların düzenli ve uzun süre kullanılması gerekiyor. Bitkisel yağlardan da bazıları dihidrotestosteronu baskılayarak androgenetik alopesinin tedavisinde etkili. Bunlardan birincisi biberiye yağı, diğeri ise kabak çekirdeği yağı. Her ikisinin de yine uzun süreli ve düzenli kullanılması gerekiyor. Şimdi biberiye yağını kullanırken dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta var. yüzde bir konsantrasyonu aşmamalı. Aksi takdirde yan etkilere sebep olabiliyor. Bu duruma da saç dökülmesinin tedavisi adlı YouTube videomda değinmiştim. Kartlara ekliyorum. Peki şampuan olarak ne kullanmalısınız? Şimdi şöyle ki yüzde iki ketokonazol içeren şampuanların dihidrotestosteronu baskılayarak androgenetik alopesinin tedavisinde faydalı olduğu gösterilmiştir. Uzun süreli ve düzenli kullanımda tedaviye oldukça güzel bir destek katkı sağlıyor. Haftada üç gün saçlarınız köpüklüyken üç dakika bekletmek suretiyle kullanmanızı öneriyoruz. Şöyle bir soru gelmiş olabilir. Sadece yüzde iki ketokonazol içeren şampuanlar mı D H T'yi baskılıyor? Hayır. Saw palmetto, at kuyruğu ekstresi, kafein, Panax ginseng içeren şampuanlar da androgenetik alopesinin tedavisinde dihidrotestosteronu baskılayarak oldukça güzel destekler sağlıyor. Tabii hepsini uzun süreli ve düzenli olarak kullanmak gerekiyor. Arkadaşlar, androgenetik alopesi kalıcı bir saç hastalığı. Biz tabii tedavilerle bu hastalığın ilerlemesini durdurabiliyoruz ve tedaviye hastamız sadık kaldığı müddetçe, yani ne demek? Hastamız önerdiğimiz tedavileri düzenli ve uzun süre kullandığı takdirde geriye çevirebiliyoruz. Aga kalıcı bir hastalık. Yani şöyle, saç ekimi yaptırsanız bile ekilmeyen, geride kalan saçlar dökülmeye devam edecek. Saç ekimi yaptırsanız bile bir dermatoloğa muayene olup mutlaka tedavi almanız gerekiyor. Aksi takdirde ekilen saçlar değil ama ekilmeyen alandaki saçlar dökülmeye devam edeceği için tekrar bir ekime gitmek zorunda kalabilirsiniz. Bir de özellikle erkeklerde şöyle bir yanılgı var. Tamamı dökülsün, ben o zaman saçımı ektireyim en iyisi, hiç bu ilaçları kullanmayayım. Bu da son derece yanlış. Saçlarınız ekilmeden önce ne kadar saçınız varsa saç ekimi sonuçlarınız da o kadar başarılı ve doğal olur. O yüzden ne diyoruz? Erken müdahale her zaman hayat kurtarır. Bir beyin en önemli aksesuarı kabul edelim ki saçları. Peki ben klinikte neler yapıyorum? Ben klinikte en etkili tedavi yöntemi kombinasyon tedavisi olduğu için kombinasyon tedavileri tercih ediyorum. Aslında oral finasterid ile birlikte topikal minoksidilin kullanımı en etkili tedavi seçeneklerinden biri. Yalnız ben oral finasteridin düşük de olsa olası potansiyel yan etkilerinden kaynaklı kullanımını klinikte oldukça sınırlı tutuyorum. Çünkü elimde saç lazeri var, P R P var, mezoterapi var, eksozom tedavileri var. Yani birçok hastama uygulayacağım yöntem elimin altında. Tabii hiç tercih etmiyorum diyemem. Hastalarımı düzenli takip ederek sınırlı sayıda hastamda oral finasterid tedavisi bazen reçete ediyorum. Fakat genel olarak protokolüm dihidrotestosteronu baskılayan özel bir karışım olarak eczanede hazırlattığım solüsyon ile birlikte dihidrotestosteronu baskılayan bitkisel takviyeler ve bunlara ek olarak P R P veya eksozom tedavisine kombine olarak mezoterapi yöntemi. Biraz karışık oldu, toparlayacak olursak hastalarıma düzenli kullanması için özel bir karışım hazırlatıyorum, solüsyon. Dihidrotestosteronu ilaç olarak değil de bitkisel olarak baskılayan bir takviye veriyorum. P R P veya eksozom yöntemine ek olarak mezoterapi tedavisiyle bir kombinasyon oluşturuyorum. Eğer hasta da tedavi planı sadık kalırsa oldukça güzel sonuçlar elde ediyoruz. Arkadaşlar benim bu haftaki YouTube videom bu kadar. Videomu beğendiyseniz ve yeni videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer hala aklınıza takılan bir soru varsa yorumları bekliyorum. Yorumları bir hafta sonu toplu olarak yanıtlamaya özen gösteriyorum. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum çok.